yirmi yedi Mart'ın genel olarak felsefesi şudur. Gidemeyen insanlara, gidemeyen kitlelere alabildiğince ucuz ya da ücretsiz tiyatro götürmek. Yani böyle bir toplumsal misyonu olan bir şeydir yirmi yedi Mart. Bu anlamda bizdeki, Türkiye'deki işleyişinde de şu vardır. yirmi yedi Mart günleri tüm profesyonel tiyatrolar, özel tiyatrolar, kamu tiyatroları ücretsiz perde açarlar. Biz de bunu haftaya yaymıştık. bin dokuz yüz seksen ikiden beri sahne sanatları bölümü olarak mümkün olduğu kadar iyi oyunu mümkün olduğu kadar ucuza izlemek. Diyelim ki bin lira bileti olan bir şeyi siz tiyatro festivalinde yüz liraya izleyebiliyorsunuz. O dokuz yüz lirayı belediye sübvanse ediyor. Yani sizin, yani hemşerilerin o oyunu izlemesi için dokuz yüz lirayı cebinden vermiş oluyor. Bu yılki dört kısa oyun sahnelenmeye değer bulunan ve şu an çalışmaları süren Aynada Saklı Yüz, Ah Almanya, Gözden Düşen ve Açık Hava Tımarhanesi. İzmir'de G S F ilginç bir yer. Bu türden bu kadar çok oyunun üretildiği başka bir yer herhalde dünyada da yoktur diye düşünüyorum. yüz doksan iki yüz civarında oyunun sahnelendiğini biliyoruz. Bunun tabii en az on katı yarışmaya katılan oyun düşünmek zorundayız. Öyle olursa da iki bin üç bin civarında oyun üretilmiş burada ve iki yüzü sahnelenmiş. Oyun yazarlığı açısından müthiş bir okul